Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Mafia üçün tahmini tarihlerinden konuşacağız. Yani ne zaman çıkış tarihi. Fazla beklenen bir oyun. Ben bir site buldum. Ee, internete yazarak da bulabilirsiniz. Shift nokta net tabi en çok bu görünüyor. Gördüğünüz gibi Mafia, Mafia üçün çıkış tarihi göründü. Ee, diyor ki iki K Games yapıyor bildiğiniz gibi. Bakın şu kısım çok önemli. Oyun muhteşem ya. Ee, tanıtım videosunu izlemiştim. Ne diyor? Grand Theft Auto V'ye yani G T A beşe rakip olarak geleceği düşünülüyor. Yani oyun bayağı iyi, iyi olacak diye düşünülüyor. Gördüğünüz gibi Mafia üçün ön sipariş sayfasında gözüken çıkış tarihi görünce sona erdi. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani çıkış tarihi yirmi altı Nisan gibi düşünülüyor arkadaşlar. Çünkü e, P S dört, Xbox One demiş. Belki e, P C yani P C belki o da çıkabilir. Fotoğrafına tıklayamıyoruz mu? Tıklıyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi E P R, A P R yirmi altı yani April yirmi altı yani yirmi altı Nisan. Yani yirmi altı Nisan hangi oluyor? Yani yirmi altı Nisan Salı gününe denk geliyor. Oyun bayağı güzel olmuş. Gördüğünüz gibi Mafia üç yirmi altı Nisan'da çıkış yapabilir. iki K Games tarafından yapılıyor. Hala resmi bir açıklama veya yalanlama gelmemiş olması ise bu çıkış tarihinin doğruluğunu gittikçe güçlü kılıyor. Ee, Google arkadaşlar Mafia üç tanıtım videosu çıktı yazdığınızda Ağustos ayında çıkmıştı. Ben izlemiştim. Ee, hangisiydi ya? Şu muydu? Bir dakika. Şu, a, buydu. Buydu arkadaşlar. Tıklayıp izleyebilirsiniz videolarını. Ve arkadaşlar Steam, Steam'e de girerek arkadaşlar, hani mağaza kısmı var ya, Steam'e girin. Mağaza kısmı var ya, mağazaya tıklayın, öne çıkanlar işte. Arama kısmına Mafia üç yani Mafia üç yazın arkadaşlar. Orada ç-, konulmuş. Fakat yani daha oyun tam özellikleri yüklenmemiş. Ee, indiremezsiniz. Yani ma-, e, Steam'den de dikkatli izleyebilirsiniz. Torrent'ten oyuna girelim. Belki oraya konulmuştur. Tam eklenmese bile. Bu ne lan? Ee, Mafia I, I, I yapsak. Çıkmamış. Fakat Mafia iki yaptık mı çıkacak. Niye çıkmıyor lan? Çıkacak mı?
Çıkmadı. Yani arkadaşlar yapacağınız işlem çok basit. Ee, artık arkadaşlar yani nasıl desem, Mafya üçünüzü takip edin. Dikkatli bir şekilde çıkar çıkmaz videonuzu çekebilirsiniz, oynayabilirsiniz, keyfinize bakabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın, sağlıcakla kalın.